Tamam, borçların var, sıkıntıların var, sevgilinden ayrıldın, işten atıldın, bu ay ne yapacağım, ne edeceğim derdine düştün. Ya düşme. Düşme kardeş. Hayatta ne olursa olsun, başına ne gelirse gelsin sakın düşme. Sana bu acıyı yaşatanın sana kaldıramayacağın bir yükü vermeyeceğini de bilmen lazım. Başına ne geldiyse gelsin, kendini iyi edeceğin tarafa doğru koş. Ya koşamıyor musun? Yürü. Yürüyemiyor musun? Sürün. Ama bir şeyler yap kardeş. Birisi gibi olmaya çalışma. Bir şey olmaya çalış. Hayallerin olsun. Dizlerinin üstüne çöktüğünde bile kaybetmeyeceğine inan. Her zaman kendine güvenmen lazım. Kendine güvenmeyip etrafındakilere, kalabalığa güvenirsen kaybedersin. Kendine güven.